Herkese merhabalar. Bugün size Shufa Glamping'den aldığım şişme çadırı tanıtacağım. Hep birlikte kuruluşunu bir görelim. Ne özelliklere sahipmiş, nasıl bir yapıya geliyor şiştiğinde bir bakalım. Bu bir şişme çadır. 6.3 metrekare bir alana sahip. 2 metre genişliğe, 3.10 santim uzunluğa ve 2 metrede yüksekliğe sahip bir çadır. 6.3 metrekare, 4 mevsim kullanabileceğiniz soba çıkışı olan şişme çadır. Hadi hep birlikte açalım. Böyle bir taşıma çantasıyla geliyor. Şöyle klipsleri var. Klipslerini açıyoruz. Burada hemen şu şekilde açtık. İçerisinden bir adet şişirme pompası çıkıyor. Şöyle kutusunu açalım. Bakın çadırımızın kendisi bu. Şöyle bir yama seti çıkıyor. Şu şekilde bir yama seti var içerisinde. Burada da kazıkları çıkıyor. Kazıkları gayet sağlam. Hemen şu şekilde size isterseniz göstereyim. Bakın şöyle kazıkları çıkıyor. Gayet de sağlam. Boyları da nereden bakarsanız şöyle 20-25 santim bir boya da sahip kazıkları var. Bu yama seti. Kılıfını şöyle kenara bırakalım. Bakın şu şekilde sardığınızda çözülmesin diye güzel bir ip koymuşlar buraya. Buraya koyalım. Çadırımızı kurarken yapmamız gereken şeylerden bir tanesi ilk başta kazıklarla yere sabitlemek. Şu şekilde kazıklarla dört tarafından yere sabitlediğimizde çadırı daha rahat kurabilirsiniz. Şimdi çadırımızın pompasını taktık. Bakın şişirme başlığı bu şekilde. Normal şişme yataklarda olduğu gibi burayı böyle vidalıyoruz, sıkıyoruz. Ondan sonra bu şişme pompasını kafasını takıyoruz. Hadi başlayalım şişirmeye.
Bakın çadırımızı şişirdik. Yaklaşık 1-1,5 dakika kadar sürüyor çadırımızı şişirmek. Ben bu çadırın üstlerinde camlı olanını aldım. Bakın şu şekilde şeffaf camlara sahip. Şöyle göstereyim size. Bakın bahçeme kurdum ben. Kapladığı alan bu kadar. Şuralardan ipleri mevcut. Bu ipler yardımıyla çadırımızı rüzgara mukavemetli hale getiriyoruz, yere sabitleyip. Şimdi dıştan size göstereyim böyle. Bakın çok güzel gerçekten. Bayağı da bir sağlam böyle dışarıdan görüntüsü. Şu şekilde görebilirsiniz. Burada yanda yine şu şekilde yağmur yağdığı zaman yağmur böyle aksın ve bu tarafa doğru gitsin. Meylini bu tarafa doğru versin diye yapılmış bir su oluğu var. Bakın burada Shufa Glamping yazıyor. Çadırımızın gökyüzünü görmemiz için, dışarıyı görmemiz için bir penceresi de bu tarafta mevcut. Şimdi size etrafını yine gezdiriyorum. Bakın burası bir kapısı. Şu şekilde İçerisine girdik. Vallahi duvarları falan böyle şişen yerleri gayet sağlam görünüyor. Burada bir camı var, burada bir camı var. Sineklikli bunların hepsi. Alt zemini gayet güzel yapılmış. Şöyle bir çadır. Ya benim çok hoşuma gitti açıkçası. Şimdi ben biraz dışarıyı kurayım. Hemen size tekrardan döneceğim. Çadırımızın son hali bu şekilde. Ben yere çadırı güzelce sabitledim. Rüzgardan uçmaması için, böyle sallanmaması, gece sizi rahatsız etmemesi için bu ip yardımıyla çadırınızı bir ağaç yanındaysanız ağaca bağlayabilirsiniz. Ben çardağıma bağladım. Yere de bağlayabilirsiniz. Bakın şöyle şu şekilde hemen dış tarafında 1, 2, 3, 4 tarafında da havalandırma gözleri var ve çok güzel. Bu şekilde fileli yaz boyunca havalandırmayı açabilir. İçerisi daha serin olabilir. Şu şekilde katlıyorsunuz böyle perdelerini. Yukarıya klips yardımıyla katlıyorsunuz. Burada da aynı şekilde bir yer mevcut. Bakın havalandırma filesi, perdesi, perdesini açtık. Hemen böyle bir klips, iki klips bu şekilde katladık. İçeriye geldiğimiz zaman Çok ferah bir alan var. Bakın şimdi içeriye geldik. Ben ayaktayım. 1.80 boyum var. Bunun yüksekliği 2.10 santim. Buradan böyle bayağı bir yer var. Şimdi geldik. İki taraflı bir pencereye sahip. Birinci penceresi burası. İkinci penceresi de burası. Pencereleri çok büyük, çok güzel. Şimdi şu şekilde geldik. Burada bir havalandırması var ve perdesi var. Perdeyi çekiyorsunuz akşamları yatarken. İçeriden rüzgar alıp üşümeyin diye geceleri çekebilirsiniz. Sıcak bir havadaysa sıkıntı yok. Bir tanesini açar, bir tanesini kapatırsınız. Bu camların olduğu yerde cırt cırt yardımıyla bakın şu şekilde perdesini gece kapatabilirsiniz. İnsanlar içeriden, dışarıdan sizi görmesinler diye. Bunlar da kolonlar bu şekilde böyle. Bayağı bir böyle bir şey batırmanız lazım ki patlasın. Öyle ıvır zıvıra patlayacak bir şey değil. Şöyle geldik. Burada bir filemiz var. Bunu kullanabilirsiniz bu şekilde. Şişme yeri dışarıdan ulaşabileceğiniz bir taraf. Taydı biliyorsunuz ki. Bakın şu şekilde şişme yeri burada. Oranın da bir perdesi var. Perdesini çektiğiniz zaman kapanıyor. Buraya geldiğimizde burası soba yeri. Bu soba yerini şu şekilde artı şekilde kendi borunuzun, soba borunuzun genişliği boyutunda kesebilirsiniz. Geldik hemen bu tarafa, diğer tarafa. Bakın burada lambalarınızı asabileceğiniz iki tane yer var. Biri burada, bir de burada iki tane yer var. Diğer camımız da bu şekilde. Yine perdeli bir havalandırmamız var. Perdesini ben bu tarafın çektim. Bir tarafı açık, bir tarafı kapalı da kullanabilirsiniz. Burada da bir saklama gözümüz var, filemiz var. Telefonunuzu vesairenizi, powerbanklerinizi koyabilirsiniz buraya. İçerisi gayet güzel. Bu kapı, buradan fermuarı açıyorsunuz. Şu şekilde kaldırdık. Şu şekilde açıyorsunuz. İster bir tarafta kullanabilirsiniz, İster iki tarafı da açabilirsiniz. Perdeleri yine bu kapıların perdeleri dışarıda. Dışarıdan da perdesini kapatabilirsiniz gece yatarken. Şu şekilde kapattık. Bu şekilde fermuarını çektik. Yani gayet güzel, gayet kullanışlı. Yazın böyle sıcak olacak, içerisi sıcak, anam anam yandım diyebileceğiniz bir alan değil. Gayet ferah. Zaten 6.3 metrekarelik bir alanı sahip. Bu zemin çok güzel. Gerçekten zemin harika. 4000-5000 milimlik kalınlığında bir çadır zemini. Böyle alt tarafa halı aldığınız zaman bunun içine 6 metrekarelik bir yolluk, böyle bir kilim aldığınız zaman gerçekten böyle 2 haftalık, 3 haftalık, 1 aylık tatillerinizi çok rahat yapabilirsiniz. Çoluğunuzla, çocuğunuzla, kız arkadaşınızla, eşinizle ve tek başınıza arabanız varsa ben 3 hafta bir yerde kalacağım.
Gayet yaşam alanım iyi olsun, ferah olsun. Sıkış tepiş iki kişilik çadırların içinde yatmaktansa arabanız varsa böyle bir çadır alıp daha ferah, daha böyle kullanım alanı geniş bir çadır içinde kalabilirsiniz. Gerçekten ben çok sevdim yani. İki tarafında cam olması hele ki böyle insanın içini ferahlatıyor. Burada yatacaksınız. Akşam vakti bir tanesini açsanız. Şurada ben yatağımı kurdum. Decathlon'un iki kişilik yatağını kurdum buraya. Bu camı da açacaksınız. Böyle karşıdan yıldızları, olduğunuz yüksek bir yerdeyseniz yıldızları da seyredebilirsiniz. Bu taraf giriş kapısı. Bakın giriş kapısı da bu şekilde. Yani gerçekten güzel. Bu kapı tek başına açılıyor. Yanlarında iki tane, bir bu yanda iki tane havalandırması, orta tarafta da bir kapısı var. Tabii bunun sinekliği de var ve tentesi de var. Şu tarafta da bir havalandırma daha var. Yani gerçekten böyle havalandırma havalandırma diyorum ama havalandırma çadırlarda çok önemli. Çünkü içerinin ferah olması lazım. Hem yazın hem de kışın bunalmamamız lazım. Soba yaktığımız zaman çok sıcak olur. Bir tanesini açarsanız ve oradaki ısı dengesini de sağlamış olursunuz. Yani verdiğim en iyi 9700 liralardan bir tanesiydi. Gerçekten harcadığım paraya değecek bir çadır aldım. Hepsi burada da indirimde. Shufa'nın Shufa Glamping diye hem sitesinden hem Trendyol, hepsi buradan da alışveriş yapabilirsiniz. Bütün çadırlarını orada bulabilirsiniz. Daha uygun çadırları da var. Daha uygun çadır dediğim yine aynı kalitede ama camları yok. Sadece bu iki camı yok. Yine aynı boyutta bir çadır de alabilirsiniz. Bu sizin tercihlerinize bağlı. Vallahi çok güzel. Bu gece burada kalabilirim de. Şu şekilde şöyle yatacağım. Gece de gökyüzünü izleyeceksiniz böyle. Gerçekten on numara. Ben tabii evimin bahçesindeyim. Daha bir otomobilim olmadığı için, motorla bunu taşımak zor olduğu için de kamp yapma gibi bir şansım olmadı. İnşallah kamp yapacağımız günlere de geleceğiz. Bu videodan bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Gerçekten burası çok rahat. Ben biraz buranın keyfini süreceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.